Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar kutu açılımı videosu yapıyoruz. Çok sevmişsiniz videoyu. 16 veya 18 like gelmiş arkadaşlar. Ben yeni hesap açtım. 1300 kupaya kastım ve bunda 1300 kupaya kadar biriktirdim. Şimdi bunları açmaya geçelim arkadaşlar. İlk kupa yolunu açacağız. Daha görevleri falan hiçbir şey açmadım. Sıfır kupadan beri her şeyi biriktiriyorum arkadaşlar. O yüzden ilk bir kupa yolunu açacağız. Sonra bir dahaki şeyde Brawl Pass açacağız. Şimdi geçelim. Yanımızda bugün Yiğitan var.
Evet. Tekrar ben merhaba.
<laughs> Kanka <laughs> görüntüleri kapatalım. Videonun sonunda bir daha açarız. Arkadaşlar telefondan açtım hesabı. Hiç uğraşmak istemedim. Çok uzun sürüyor tabletten açmak.
Yani.
Zaten öylesine tuşları basa basa açtım. Yani hiçbir şey anlamadım. Ha. Arkadaşlar
Bunun hiçbir şey açık değil şu an.
Şimdi kanka açmaya başlıyorum.
Nita'sı Çocuğum. Nita'sı bile yok çocuğum.
Savaş kutusunu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Ve Nita'mı aldım. Yaşasın. <laughs> Bir daha savaş kutusu, bir daha bir şey çıkmadı.
Aa.
Bir önceki videoda ilk kutudan ta karakter çıkmıştı ya. Bir daha savaş kutusu, bir daha bir şey çıkmadı.
Aynen. Oo ya.
Bir daha koltuğumuzu aldık. 1300 kupaya kadar ilk defa bu kadar fazla açıyorum. Yeni etkinliği de aldık. Bunu hangi karaktere basayım, dur. Edgar'a basayım.
Dur, dur, tamam doğru. Nita'ya bas.
Hayır kanka. Aldım arkadaşlar Bulu'da.
Arkadaşlar bu arada bana Max ve Spike çıktı.
Görevleri de açtık. Kanka aha görev. Oo kanka görev. Dur. Kanka 30'dan fazla görev var.
Arkadaşlar bana Max ve Spike çıktı.
Aa, harbiden bakın. Yani hem de hiç iki tane aksesuar açıkken çıktı. Bunu da Edgar'a basalım.
Büyük kutudan ikisi de ha. Max'i 32 yazdı.
Bir daha savaş kutusu.
Büyük kutudan çıktı.
Kupa yolu hariç hiçbir şey çıkmadı ya karakterler. İlk defa bu kadar fazla karakter çıkarıyorum. Kutu açılımı videosunda. Edgar nerede?
Oğlum hala çıkmadı mı?
Kanka büyük kutu 75 yazdı. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Hesabı maxladım. Spike hesabını. Hiçbir şey çıkmıyor. Özel etkinlikleri de aldık. Ne yapıyorum ben? Bütün etkinlikler açıldı. Şunu da Edgar'a basalım. Bayağı biriktirmişim. Bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Ve 82 yazdı. Bir daha bir şey. Aa, Poco çıktı. 82 yazdı çıktı. Aa. Buramızı da aldık arkadaşlar. Hadi şu savaş kutusundan bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Neyse şunu da basalım Edgar'ımıza. Videoyu kapatalım.
Lan ne çabuk bitti.
Kanka bitti. 6 karakter. Güzel bence.
Arkadaşlar dur kulübümüzü de göster.
Kulübü şuradan göstereyim. Arkadaşlar 10.000 kupa üstü olan herkes gelebilir. Daha az ama gece diye direkt gece yazdığınız hepsi büyük harflerle. 11.000 kupa kim yaptı acaba bunu? Neyse. Şöyle mor bir kaktüs şeyimiz. Siyah gökkuşağında yok. Bütün bir gece onunken niye gökkuşağı gitsin ki? Gökkuşağına gitsin ki?
Bence mantıklı.
Arkadaşlar bu arada bu sezon 22.000'e kasıyorum. Zaten 37 kupa, 27 kupa kalmış. Neyine böyle söylüyorsam. Zaten çıkmıştım bayağı bir 22.100'e düştüm. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim artık karakterle. Kanka dur. Nerede? Dur. İyi tamam, görüşürüz de.
Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar yarın video çekebiliriz.
Evet.
Tekrar dışarı çıkarsak tabii.
Dışarı çıkmam ben büyük ihtimal. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.